Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte 10. sınıf kimya dersi 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. PDF açıklama kısmında diğer bütün derslerin yazılarını açıklamada bulabilirsiniz arkadaşlar. Bizim yazılarımızın altında sizler için bütün o yazıların PDF'leri ücretsiz şekilde sunuluyor. Bütün yazılı PDF'lerini ücretsiz kullanabilirsiniz. Yine kimya ile ilgili konu anlatım videoları, TYT, AYT konu anlatım, soru çözüm videoları da açıklama kısmında. Onları da arkadaşlar incelerseniz çok sevinirim. Yine bütün o TYT, AYT kimya konularının, konu anlatım videolarının ve soru çözüm videolarının altında PDF'ler sizlere ücretsiz sunuluyor. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi, destek için de yorum yazmayı unutmayın diyelim ve hemen başlayalım çözmeye. Birinci sorumuz bakın. Homojen ve heterojen karışımlara ikişer tane örnek veriniz demiş. Verelim arkadaşlar. Heterojen karışım özellikleri her yerinde aynı olmayan. Günlük hayattan arkadaşlar ama şöyle iki tane örnek yazalım. Ayran diyebiliriz. Biliyorsunuz katı sıvı karışımdır ayran arkadaşlar. Özellikleri her yerinde aynı değildir. Bir de benim aklıma direkt duman geldi. Biliyorsunuz duman gazın içerisinde dağılmış katı taneciklerden oluşan bir aerosoldür. Ayran süspansiyon, duman da aerosol örnek olarak da verilebilir. Homojen karışım olarak da hep böyle bakın mesela gazoz örneği benim aklıma gelir. Gazoz biliyorsunuz suyun içerisinde çözünmüş gaz değil mi? Temelinde aslında bu var. Tabi yanına başka renklendiriciler, efendim tatlandırıcılar vesaire vesaire de katılıyor. Ama herhalde en yaygın olanlardan bir tanesi benim aklıma gelen gazoz. Sizin aklınıza mutlaka başka şeyler gelir. Bir de ne geldi hemen aklıma benim? Kolonya geldi. Kolonya da arkadaşlar sıvı sıvı, yani alkol ve sudan oluşan sıvı sıvı homojen bir karışım. Bu soruya siz tabii ki bir sürü cevap verebilirsiniz artık diye düşünüyorum. İkinci soru. Aşağıda 20 santigrat derecede bazı çözelti örnekleri verilmiştir diyor. Buna göre aynı koşullarda verilen numaralandırılmış çözeltilerden hangisinin daha önce donmaya başlayacağını gerekçelendirerek yazınız. Biz bunların donma noktalarını arkadaşlar sınıflandıralım. Dikkat edin. Buradaki mevzumuz şu arkadaşlar. Bir çözeltinin derişimi arttıkça, derişim demek ne demek? Birim hacimde çözünen madde miktarı arttıkça demek arkadaşlar. Biz onu şöyle ifade ediyoruz bakın. Derişim arttıkça, yani birim hacimde çözünen madde miktarı arttıkça, kütlece yüzde derişim gibi de düşünebilirsiniz. O çözeltinin kaynamaya başlama sıcaklığı artarken donmaya başlama sıcaklığı, donma noktası ne olur? Azalır. Bizim çıkış noktamız arkadaşlar burada bu. Bunun üzerinden gideceğiz. Biz her bir buradaki karışımın kütlece yüzdesini, daha doğrusu derişimlerini karşılaştıracağız arkadaşlar. O şekilde yapmamız gerekiyor. Birincisine bakın. 20 gram tuz ve 80 gram sudan oluşmuş. Şimdi 20 gram şurada hesaplayalım isterseniz birincisinin kütlece yüzdesini. Kütlece yüzdeleri biz nasıl hesaplıyoruz? Yüzde M dediğimiz kütlece yüzde neydi arkadaşlar? Şöyle ilkinde yazayım, diğerlerinde yazmama gerek yok. M çözünen, yani çözünen maddenin kütlesi bölü M çözelti, yani burada çözeltinin, oluşan çözeltinin kütlesi. Bunu neyle çarpacağız? 100'le çarpacağız. Bu şekilde her birinin biz nesini bulacağız arkadaşlar? Şunu hatta şuradan kaldıralım. Onu her birisini şurada hesaplayıp yazalım arkadaşlar. Her birisinin kütlece yüzde derişimini böylece hesaplayacağız. Bakın birincisinde ne kadar madde çözülmüş? 20 gram. Toplam ne kadarlık bir çözelti oluşturulmuş? 80 artı 20. Tek tek yazmayalım arkadaşlar. Çarpı 100. Bu da nedir? 100 100'ü götürdü. Demek ki birincisi kütlece %20'likmiş. Şimdi ikincisine bakalım. İkincisinde 15, 35'te çözülmüş. Yani 15, 15 artı 35, 50 çarpı 100. Bu da ne yapar? Dikkat edin şöyle 2, yani %30 yapar. Üçüncüsü bakın 8 gram çözülmüş, 12 gram suda çözülmüş. 8 bölü 20 çarpı 100. Şöyle böldüm. Yukarıda ne kaldı? 5 kaldı. 5 kere 8 ne oldu? %40'lık oldu. Şimdi dikkat edin. O zaman burada derişimi en yüksek olan 3 numaranın donma noktasının en düşük olması gerekiyor. Şöyle diyelim bakın. Donma noktası 3 en düşük. Ondan sonra kim arkadaşlar? Donma noktası 2. Peki donma noktası en yüksek olan kim? Donma noktası 1 diyebiliriz. Bana diyor ki en önce donmaya başlar. Yani ben bunları soğutuyorum, soğutuyorum, soğutuyorum. En önce arkadaşlar burada en büyük donma sıcaklığı olan 1 numaralı karışım donarken en son, en geç, en düşük sıcaklıkta donan hangisidir? 3 numaralı karışımdır şeklinde ifade ediyoruz. Bu kadar. Ve üçüncü soru karışımların ayrılması ile ilgili galiba. Evet. Aşağıda bazı karışım örnekleri verilmiştir. Demir tozu tuz, demir tozu nikel tozu, kobalt tozu talaş. Buna göre numaralanmış karışımların mıknatısla bileşenlerine ayrılıp ayrılamayacağını gerekçelendirerek yazınız diyor. Arkadaşlar mıknatısın çekebildiği bazı elementler var. O elementler kim? O elementler demir, nikel ve kobalt. Kısaca biz bunları arkadaşlar şöyle diyorum ben. Feniko. Sanki İtalyan bir futbolcu adıymış gibi böyle aklınızda kalabilir. Feniko. Feniko bu elementleri arkadaşlar mıknatıs çekiyor. Eğer bu elementler varsa bir karışımda, tabi ikisi birden varsa, üçü birden varsa değil, bir tanesi varsa hemen mıknatısla biz baştan zaten bunları çekip oradan ayırma şeklinde karışım işlemlerini, karışımları ayırma işlemlerine genellikle başlıyoruz. Yani su katmadan, bilmem ne yapmadan, karıştırmadan, bilmem ne olmadan önce eğer bunlardan birisi varsa hemen mıknatıslandırıp onu oradan arkadaşlar çekiyoruz. Bakın şimdi demir tozu tuz karışımını bu yöntemle ayırabilir miyiz? Evet, ayırabiliriz. Neden? Mıknatıs arkadaşlar burada ne yapar?
Demir tozunu çeker diyebilirsiniz. Bakın mıknatıs demir tozunu çektiği için ne olur? Siz buradaki karışımdan ne yapmış olursunuz arkadaşlar? Demir tozunu ayırırsınız. Demir tozu nikel tozunu hayır ayıramazsınız. Neden? Arkadaşlar mıknatıs ikisini de çeker. İkisini de çekerse biz bunları nasıl ayıracağız birbirinden? Ayıramayız tabii ki arkadaşlar. Kobalt tozu talaş, evet. Mıknatıs arkadaşlar neyi çeker? Kobalt tozunu tabii ki çeker ve böylece tozunu çeker diyelim. Böylece biz kobalt tozunu talaştan ayırmış oluruz. Bu kadar. Bunlardan bir tanesi varsa unutmayın. O zaman ne yapıyoruz? Mıknatısla bunu bulunduğu ortamdan ayırabiliyoruz. İkincisinde neden olmadı? İkincisinde mıknatıs ikisini de çekecek çünkü. Dolayısıyla bunları bu şekilde ayıramayız. Dördüncü soru. 2 mol sodyum hidroksit, 2 mol sülfürik asit çözeltileri uygun bir kapta karıştırıldığında tam verimde tepkime gerçekleşiyor diyor. Tepkimeden sonra oluşan karışıma bir miktar demir metal atılıyormuş. Gaz çıkışının olduğu da gözleniyormuş. Evet. Buna göre gerçekleşen tepkimenin en küçük tam sayılarla denkleştirilmiş halini, evet, açığa çıkan gazı yazınız. Şimdi arkadaşlar bir kere sodyum hidroksit sülfürik asitin tepkimesini yazıp bizden ne istiyor? Bu denklemi denkleştirmemiz isteniyor. Dikkat edin bakın burada ne yapmam lazım benim? Bakın burada bir tuz oluşacak ve ne oluşacak arkadaşlar? Tabii ki su oluşacak. Şimdi bu tip tepkimeleri denkleştirmeyi de böyle bir hatırlamış olalım isterseniz. Su nasıl oluşuyor? Bir asit baz tepkimesinde arkadaşlar su şöyle oluşuyor bakın. H artı ile OH eksi birleşerek su molekül oluşturuyor. Biz buna aslında net tepkime diyoruz arkadaşlar. Asit baz tepkimesindeki net olan tepkime budur. H artı iyonları ile OH eksi iyonları arasında kovalent bir bağ meydana geliyor ve bu bağ sayesinde kovalent bir bileşik olan su molekülü oluşuyor. Değil mi? Bunun üzerinden yürüyeceğiz. Şimdi dikkat edin. Burada kaç tane H artı varsa o kadar OH eksi olması gerekiyor. Şimdi sodyum hidroksitte bakıyorsunuz kaç tane OH eksi var? Bir tane arkadaşlar OH eksi var. Peki kaç tane H artı var? Lütfen dikkat edin, 2 tane H artı var. Arkadaşlar bunların sayılarının eşit olması gerekiyor. O zaman 2 tane H artıya karşı 2 tane OH eksi olması gerekiyor. Yani sodyum hidroksitin başına kaç yazmam lazım benim? Gördüğün gibi 2 yazmam lazım. Şimdi sodyumdan 2 tane var. Oluşan tuzu yazıyorum. Bakın Na2. Bir de ne var? SO4 var. Sodyum sülfat. 2 tane OH ile 2 tane H artıdan kaç tane su oluştu? 2 tane su oluştu. Bitti. Denklem arkadaşlar bu şekilde denkleştiriyoruz. Hemen şuna 2, şuna 2 yazalım. Şunları arkadaşlar şuradan silelim. Çünkü altında ne yapmamız gerekiyor bizim bir de hesaplamaları altında yapmamız gerekiyor. 2 mol sodyum hidroksit varmış. Bak 2 mol. 2 mol de sülfürik asit varmış. Evet 2 mol de bundan varmış. Diyorum ki katsayısı 2 olandan 2 mol tepkimeye girerse, bakın burada eksiğiniz varsa sene başındaki konularda mutlaka arkadaşlar açıklamadaki videolara bakın. Bunları çok ayrıntılı şekilde anlattık. PDF'lerinde dediğim gibi ücretsiz indirip daha sonra videoları takip ederseniz hiçbir eksiğiniz kalmaz. Katsayısı 2 iken 2 mol girerse, katsayısı 1 iken 1 mol tepkimeye girer. Ve şunları da yazalım, aslında lazım değil. Katsayısı 1 olandan yine 1 mol oluşurken katsayısı 2 olandan da 2 mol oluşur. Bakın tepkime bitti. Sodyum hidroksitten kalmadı. Ne kaldı arkadaşlar? Ortamda 1 mol sülfürik asit arttı. 1 mol tuz var. 2 mol de fazladan su oldu. Zaten çözeltiydi bunlar ama 2 mol daha su oluşmuş oldu. Şimdi dikkat edin. Ortamda ne var? H2SO4 var. Gördüğünüz gibi ne yapmış oldum ben? Buradaki tepkimeyi yazmış oldum. Denkleştirilmiş halini yazdım. 1 mol H2SO4 ne yapar dedim. Artar dedim arkadaşlar. Onu da bulmuş oldum. Daha sonra diyor ki bununla diyor demirin tepkimesinden de diyor hidrojen gazı açığa çıkar diyor. Hemen onu da yazalım arkadaşlar. Onu da biliyorsunuz neden çıkar. Demir şöyle H2SO4 ile tepkimesinden ne oluşması gerekir arkadaşlar? Demir artı 2 değerlik alıyorsa eğer demir sülfat ve bu bir tuz biliyorsunuz. Aynı zamanda ne oluşmasını bekleriz biz? Hidrojen gazı oluşmasını bekleriz. Açığa çıkan gaz neymiş arkadaşlar? Gördüğünüz gibi hidrojen gazı. Demir aktif bir metal olduğu için, ortamda asidik olduğu için aktif metaller asitlerle tepkimeye girdiği zaman H2 gazı oluşturur şeklinde bunu da izah edebilirsiniz. Geçtik. Evet, tuzların özellikleriyle ilgili bir tane sorumuz var. Bakalım. Ayşe'nin annesi kek yaparken una beyaz renkli katı bir madde ilave eder. Keke. Ayşe annesine bunun ne olduğunu sorduğunda annesi kekin daha iyi kabarmasını, demek ki kabartma tozu, halk arasında da kabartma tozu demiş zaten, olarak bilinen bir tuz çeşidi olduğunu söyler. Evet, kabartma tozu arkadaşlar biliyorsunuz az miktarda katılıyor, iyice karıştırılıyor. Fırının içerisinde ısındıkça parçalanıp karbondioksit gazına dönüşüyor. Bu karbondioksit gazı da arkadaşlar hamurun kabarmasını sağlıyor. Yani karbondioksit gazı böyle yukarı doğru çıkarken tekrar ne oluyor? Hamur kabarıyor. Buna göre Ayşe'nin annesinin kullandığı tuzun formülünü ve sistematik adını yazınız demiş arkadaşlar. Arkadaşlar kabartma tozu olarak da bilinen bizim yemek sodası da dediğimiz tuz işte budur arkadaşlar. Sodyum, bu bileşiğin sistematik adı da sodyum bikarbonat. Bu kadar. Ne istiyor bizden? Annesinin kullandığı tuzun formülünü yazdık. Sodyum bikarbonat. Sistematik adı da sodyum bikarbonat. Bu kadar arkadaşlar. Hatta bu bikarbonat iyonları maden suyunda falan da çok fazla var. Bazıları böyle köfte falan yoğururken içerisine maden suyu döküyorlar. Bu maden suyu arkadaşlar köftenin içerisinde pişerken parçalanıp karbondioksite dönüşüyor. Ve bu karbondioksit de köftenin daha iyi böyle ne diyelim böyle kabarmasını, daha yumuşak olmasını sağlıyor. Aynı hamuru kabarttığı gibi arkadaşlar köfteyi de kabartıyor.
Altıncı sorumuz son mu? Evet arkadaşlar, son sorumuz. Buraya kadar geldiyseniz, fayda sağlıyorsanız arkadaşlar lütfen bu kanala abone olun. Bize destek olun. Yorumlar çok önemli. Sizin için çok basit. Hemen böyle bir kalp atmak, bir oraya bir çiçek atmak sizin için çok basit. Ama bizim için çok kıymetli çünkü bu videoların daha çok insana ulaşması için arkadaşlar o yorumlara gerçekten çok ihtiyacımız var. YouTube algoritmasında bu videoların öne çıkmasını sağlıyor o sizin yorumlarınız. Şimdiden teşekkür ederim. Parmağınıza sağlık. Öyle diyelim değil mi? Altıncı soru. Polimerlerin kullanım alanlarının yaygınlaşmasının başlıca nedenlerinden ikisini yazınız. Arkadaşlar polimerler şu an gerçekten çok fazla kullanılıyor. Günlük hayatta ben bunu şöyle anlatıyorum aslında. Modern hayatın diyorum. Modern hayatın bir vazgeçilmezi bunlar. Artık bizim için gerçekten bunlar birçok alanda, birçok konuda vazgeçilmez. Mesela evlerinizdeki pencereleri düşünün. Eskiden ahşaptan yapılıyordu onlar. Ahşaptan evet diyebilirsiniz ki hocam ahşap sağlıklı daha iyi ama sonuçta onlar için ağaç kesilmesi gerekiyor. Onun da bir zararı var. Ve onun ömrü arkadaşlar daha az. Yani ahşap bir çerçevenin ömrü daha az. Ne olursa olsun plastik olduğu zaman PVC'den, polivinil klorürden yapıldığı zaman bir pencerenin ömrü, o ne diyelim size yani plastik doğramanın ömrü çok çok daha uzun. Bina yıkılıyor. Aradan kaç sene geçiyor arkadaşlar. Gene de o plastik doğramalara kolay kolay bir şey olmuyor. Bunun gibi kolay şekillenebilmeleri, maliyetlerinin düşük olması ağaca göre çok daha ucuz tabii ki. Hafif, dayanıklı, yalıtkan ve hijyenik olmaları arkadaşlar polimerlerin gün geçtikçe daha çok kullanılmasını sağlıyor. Açıklamadaki yazılara mutlaka bakın. Hepinize başarılar dilerim canlar. Görüşmek üzere.